Evet sevgili arkadaşlar, akşam serinliğinde hayvanlarımızı yine otlatmaya devam. Her ne kadar havalar kurak gitse de, bilmiyorum diğer bölgelerde yağmur, yağış nasıldır ama şu anda İnegöl bölgesinde inan havalar o kadar kurak gidiyor ki yine buna da şükürler olsun. Allah'ın izniyle bir şekilde hayvanlarımızın karnını doyurmaya uğraşıyoruz. Arkadaşlar köpek orijinal bir çoban köpeği değil. Bildiğiniz sokak köpeği. Ama hayvanın içinden geliyormuş. Sürüyü sahiplendi maşallah. Hiç sürünün yanından da ayrılmıyor.